Yeni bir video ile karşınızdayız. Videoya başlamadan önce, kanalımıza abone olarak destek veren herkese teşekkür ederiz. Bu videonun konusu, psikoterapi. Psikoterapi, zihinsel sağlığın desteklenmesi. Psikoterapi, bireylerin zihinsel sağlıklarını iyileştirmek, duygusal refahlarını artırmak ve yaşamları üzerinde olumlu değişiklikler yapmalarına yardımcı olmak amacıyla kullanılan bir terapi yöntemidir. Bu terapi türü, psikologlar, psikiyatristler veya diğer lisanslı sağlık profesyonelleri tarafından uygulanabilir. Psikoterapinin temel ilkeleri. Psikoterapinin temel ilkeleri, bireyin içsel dünyasını keşfetmek, duygusal deneyimlerini anlamak ve bu anlayışı kullanarak olumlu değişikliklere yol açmaktır. Terapist, bireyin geçmiş deneyimleri, düşünce kalıpları ve duygusal tepkileri üzerinde odaklanarak, sağlıklı bir yaşam için temel bir içsel denge oluşturmaya çalışır. Farklı psikoterapi yöntemleri. Psikoterapi, birçok farklı yöntemi içerir. Bireyin ihtiyaçlarına ve terapistin uzmanlık alanına bağlı olarak, bilişsel terapi, psikanaliz, davranış terapisi, aile terapisi ve diğer birçok yöntem kullanılabilir. Bu çeşitlilik, bireylere kişiselleştirilmiş bir terapi deneyimi sunar. Yaygın kullanılan durumlar. Psikoterapinin yaygın kullanıldığı durumlar arasında depresyon, anksiyete, travma sonrası stres bozukluğu, ilişki sorunları, bağımlılık ve kişisel gelişim hedefleri bulunmaktadır. Terapistler, bireylerin yaşadığı zorlukları anlamak için empati kullanır ve bu zorluklarla başa çıkmak için etkili stratejiler geliştirmeye yardımcı olur. Psikoterapinin avantajları. Psikoterapinin avantajları arasında duygusal iyileşme, içsel farkındalık, daha sağlıklı ilişkiler kurma becerisi ve yaşam kalitesinde artış yer alır. Bireyler, terapi sürecinde kendi duygusal reaksiyonlarını anlamak ve bu reaksiyonlarla daha etkili bir şekilde başa çıkmak konusunda yetenek kazanırlar. Sonuç olarak, psikoterapi bireylere zihinsel sağlık konusunda destek sağlayan, kişisel büyüme ve iyileşmeyi hedefleyen bir süreçtir. Uzman bir terapist rehberliğinde, bireylerin içsel potansiyellerini keşfetmeleri ve daha sağlıklı bir yaşam sürmeleri mümkün olabilir. Bu videoda sizlere psikoterapi kavramı hakkında kısaca bilgi vermeye çalıştık. Kanalımıza abone olarak destek verebilirsiniz. Bilgiyle kalın.